Herkese merhaba. Bugün Melissima'da konuğumuz çok değerli sevgili dostum Liliana Berber. Liliana Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Elif Hanım.
Kendisiyle cilt bakımı sohbeti, güzellik sohbeti, sağlık sohbeti her zaman çok keyifli. Bugün de konumuz Revitalash.
Daha önce hiç kullanmadığım ve etkileri çok merak ettiğim bir ürün oldu benim için. Sizin sayenizde öğrendim zaten bu markayı ve kullanmaya başladığımda zaten adım adım gösteriyordum. Yani markanın benim için en büyük özellikleri bu şekilde oldu. Hem çağdaş formüller, hem etkili olan bileşenler, hem de hekimler tarafından geliştiren formüller. Yani benim için bu çok önemli oldu. Çünkü yani göz serumlar, yani gözümüze çok yakın hani sürülmesi gerektiği için ürünün güvenli olması gerekiyordu benim için.
Benim için Liliana Hanım'ın gerçekten görüşleri çok değerli. Ben bir ürünü kullanmaya başladığım zaman kendim çok keyif alıyorum ve istiyorum ki böyle sözüne güvenilir olan, benim açımdan değerlendirmesi çok yönlü olan kişiler de memnun kalsın. Böyle bir hassasiyetim var. Liliana Hanım uzman estetisyen ve çok kapsamlı eğitimler alıyor, çok yönlü değerlendiriyor. Etken maddeler konusunda oldukça fazla fikri var. Bir de kaşı, gözü, saçları çok güzel gördüğünüz gibi.
<laughs> Teşekkür ederim.
Revitalash çok zahmetsiz. Siz hangi saati tercih ettiniz kaş kirpik serumunda?
Evet. Ben yüzümü temizliyordum. Yüzümü yıkadıktan sonra öncelikle kirpik serumu sürüyordum. Çok kolay, ince bir fırçayla tek sefer batırdığınızda tek gözü uygulayabiliyorsunuz bunu ve insanın soru işareti uyandırmıyor bu şekilde. Doğru miktar sürdüm mü? Ne kadar uyguladım? Yani bu benim için kolaylık oldu. Kaş seruma gelecek olursak oradaki aplikatör çok farklı oluyor. Yani aynı zamanda yani sürdüğünüz zaman daha büyük bir evet, alanı kapsıyor.
Alanı kapsıyor.
1-2 dakika sonra tamamen emildiği için ve üreticinin zaten tavsiye ettiği için hani bırakın 1-2 dakika emilsin tamamen, ondan sonra devam edebilirsiniz. <laughs> Beklentiler, bir ürünü aldığınız zaman etkileri ne zaman görünecek? Yani ilk etkileri ben kendimden bir ay düzenli kullanımdan sonra gördüm ve bu şekilde oldu. Yani bir kirpiklerim zaten uzun. Hani o uzunluğu yani fark etmek biraz zor oluyor. Fakat rimel sürdüğüm zaman bunu fark ettim. Yani kirpiklerim neredeyse kaşlarıma kadar değiyor. Ve kirpiklerim uzun olsa da kaşlarım mesela görünmez haldeler, çok seyrek haldeler ve en önemli değişim gürleşmesi oldu ve kaşların rengi belirginleşmesi olarak ben gördüm. Çünkü normalde sarışınım olduğum için yani kaş, kirpik görünmez bende makyaj yapmadan. Fakat söylediğim gibi hani bir ay kullanım sonucunda o rengi ortaya çıkmaya başladı ve benim için bu bir avantaj oldu. Ve benim için mesela bir kullanıcı açısından ben her zaman ürünün güvenilirliğe bakacağım. Çünkü yani benim gözlerim çok hassas.
Bazı maskaraları bile süremiyorum. Bazı güneş kremleri bile hassasiyet yaratıyor. Fakat bunu kullandıktan sonra yani hiçbir hassasiyet, hiçbir alerjik reaksiyonu, hiçbir kaşınma olayları yaşamadım onlarla. Benim için de yine aynı büyük bir artı oldu. Dolayısıyla içindeki hormon, antibiyotik gibi maddeler, sert maddeler, alerjik reaksiyonları gösterebilecek olan maddeleri kullanmıyor içinde.
Paraben içermiyor, hayvan testlerine tabi tutulmuyor.
Evet.
Bunlar için önemli. Vegan bir marka. Bunlar aslında birçok duyarlı insanın şu anda markalarda seçim yaparken tercih ettiği özellikler.
Evet.
Bunun dışında siz saç grubunu da kullandınız.
Evet, çünkü bu serumların başarılı gördükten sonra ve etkileri kendimden gördükten sonra acaba dedim, benim kirpiklerim o kadar hızlı ve kısa bir sürede uzadığını görünce şampuanları ve saç kremleri denemek istedim. En çok köpüğü zaten merak ettim çünkü bu serinin en etkili olan ürün o kendisi oluyor. Saçları uzatıyor, gürleştiriyor, işte daha fazla canlı ve sağlıklı kalmasını sağlıyor. Benim saçlarım çok ince. Zaten sorun orada oluyor. Birçok markaları kullandım zaten bugüne kadar ve sorun bu şekilde oluyor. Ya kurutuyor, ya ağırlaştırabiliyor ve yağlandırıyor.
Evet.
Yani bu saç tipi için gerçekten bir bakım ürünü bulmak zor oluyor. İlk başta zaten şampuanla ve saç kremiyle başladım. Çok hoşuma gitti. Söylediğim gibi yani saçını temizliyor, o yağlı görünümü alıyor ama saçları kurutmuyor. Yani boyalı özellikle saçlar için, ince telli saçlar için, bir işlem görmüş saçlar için çok önemli. Saç kremi de bu şekilde saçları pürüzsüzleştiriyor. Saçların daha parlak, daha canlı görünmesini sağlıyor ve ağırlık vermiyor. Özellikle bu çekimden önce, bugün bu sabah yani bu ürünleri kullandım ben.
Saçlarınızı görür görmez söyledim. Küçük bir hani kız çocuğunun böyle bir temiz ve yumuşak saç dokusu vardır. Böyle gidip sarılıp öpmek istersiniz. O kadar güzel ve iyi duruyor ki. Ama ne demek istediğinizi çok iyi anlıyorum. İnce saçlı, yani ince telli saç yapısında olanlar hep şunu söylüyorlar.
Evet.
Banyodan çıkınca çok iyiyim ama birkaç saat içinde ya yapışıyor ya daha soluk mat, güçsüz duruyor. Sizi volümlü hissettiriyor olması beni mutlu etti.
Evet ve şöyle bir artı oldu benim için. Çünkü şampuan sadece saçları değil, saç derisini de derinlemesine temizlediği için, arındırdığı için yani daha yağlanmayı geciktiriyor. Mesela kendimde bunu gördüm ben.
Kesinlikle.
Normalde çünkü ertesi gün genelde benim saçlarım yağlı kökler özellikle görünmeye başlıyor. Çünkü cildim yağlı. Dolayısıyla saç derim de aynı şekilde oluyor.
Bu şampuanla mesela o görünüm 2 güne kadar uzadı benim için.
Bana da birçok kişi şunu söyledi. Ya Elif abla, gerçekten bu ürünü kullandıktan sonra yıkanma ihtiyacım azaldı. Sadece vücut duşu yapıyorum her gün ama saçıma çok şükür bari bir 3-4 günde bir yıkamaya başladım. Çünkü çok sık yıkamaktan dolayı bir sürekli boyam çok fazla akıyordu. İkincisi de çok kurutuyordu saçlarımı. Çok iyi hissediyorum diyorlar. Bir de seboreik dermatitle ilgili gerçekten bana da çok fazla görüş geldi. Benim de eşimde ne yazık ki var. Ve bana Barbaros, aşkım ben de bunu düzenli kullansam olur mu dedi. Bizim hanımların genelde şöyle bir problemi var. Beyler el attığı zaman çok çabuk bitiriyorlar. Çünkü volümü ayarlayamayabiliyorlar.
Evet.
Ben de bu konuda böyle bir düşündüm. Neyse şimdilik kullan bakarız dedim.
Ben sakladım kendi şampuanlarımı. Şu anda yıkama süreci dediğinizde aklıma böyle bir şey geldi. Saç kalitesini değiştirdiğini, yani yıkama esnasında değiştirdiğini hissediyorsunuz. Mesela normal şampuanla yıkadığınız zaman hani gıcır gıcır bir ses bazen gelebiliyor. Bu şampuanla yıkadıktan sonra saçlarınız, yani böyle bir örnek veriyorum. Yani yosun elinize aldığınız zaman böyle kayar.
Evet.
Böyle hani elinize yapışmaz.
Evet.
Yani aynı şey yıkama esnasında bu şampuan yaratıyor. Yani o etapta bile yani saçlarınızda bir değişiklik olduğunu hissedebiliyorsunuz. Sonra mesela saç kremi uyguladığımda ben genelde 2-3 dakika bekletiyorum. Etken maddeleri nüfuz etsinler ve hani etkileri göstermeye başlasınlar. Yıkadığınız zaman şöyle enteresan bir olay oluyor. Yani akmıyor, ürün elinizde kalmıyor. Yani böyle de çok güzel ve değişik bir his oldu mesela benim için. Şu anda yaklaşık 3 hafta kullanıyorum ve beklemedeyim. Çünkü yine aynı kirpik serumdaki gibi yani 28 gün beklemeniz gerekiyor ya, o bir saçın devrimi oluyor.
Tabii.
Yani saç çıkması için ya da uzaması için yani o süre bırakmanız gerekiyor.
Evet.
Ben şu anda beklemedeyim. Çünkü benim şu anda hatta videoda göstereceğim. Ondan sonra seviyorum ya onca sonra.
Evet.
En sorunlu yerim burası. Çünkü hem çok ince saçlarım burada var hem de yani görünüyor burada.
Evet. Ama şu an bebek bebek yeni saçlar çıkmış.
Evet, bebek saçlar çıkmaya başladı fakat ben yine de 3 ay sonra, bunun kullanımdan sonra önce ve sonra yapmak istiyorum.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet.
Çünkü saç için en azından hani bu süreci bırakırsanız en belli ve belirgin hani etki görmüş olursunuz.
Evet. Markanın yaratıcısı hekimin eşinin kanser hastalığı ve sonrasındaki yaşadığı olumsuz etkilere karşı ürettiği bir marka olduğu için benim için gerçekten bunu önerebiliyor olmak da beni mutlu ediyor. Güvenle alıp kullanabilirsiniz. Dilerim herkes sağlıkla en mutlu günlerinde kullansın. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Sizinle bu güzel markayı böyle samimi duygularla, gerçekten kendi deneyiminizle inceleyebilmek beni çok mutlu etti. İnşallah sizler de mutlu olursunuz ve yorumlarınızı lütfen hem Liliana Hanım'la hem de bizimle paylaşın. Sağlıkla, sevgiyle görüşmek üzere.